Selamünaleyküm. Dün e, Galatasaray Hatayspor maçı için e, yayıncı kuruluştan böyle ucuz bir paket alacaktım. Ucuz derken yani ekonomik bir paket alacaktım. Ondan sonra alabilirsem. E, almayı denedim ama e, sistem mi kilitlendi bilmiyorum. Bir şekilde alamadım. İyi ki de alamamışım. E, çünkü e, Galatasaray'ın kazandığı haksız penaltı, attığı offside gol, sonra e, görmediği e, kartlar, sarı kartlar, kırmızı kartlardan dolayı ben yayıncı kuruluşa, artık beIN Sports muydu, T R T bir miydi, Saadettin Saran mıydı bilmiyorum. Yayıncı kuruluş şu anda hangisi bilmiyorum. Lig Radyo muydu bilmiyorum. Tot T V miydi bilmiyorum. Digiturk muydu bilmiyorum. Ben yayıncı kuruluşa para ödemeyi reddediyorum. Çünkü böyle bir haksızlık olamaz abi. Olamaz yani. O açıdan Türkiye Futbol Federasyonu İbrahim Hacı Osmanoğlu o hakemlere gereken cezayı kesmezse o cezayı biz e, keseceğiz. E, futbol severler olarak.